Kim yakalamış oğlum onu? Kim yakalamış onu?
Dede.
He?
Dede.
Dede yakalamış.
Dede
Sen de balıkçı olacaksın mı?
Bak. Büyük büyük.
Sen de büyük Kuyruğu da var.
Büyük.
Gözleri de var mı Selim? Nerede gözleri?
Burada.
Dede mi yakalamış bunu? Ama sen de büyüyünce ben seni balığa götüreyim oğlum. Beraber yakalayalım, olur mu? Tamam. Beraber yakalayacağız oğlum.
Bu dede.
Evet, çok büyük balık yakaladı dedesi. Dede çok büyük balık yakaladı. Dişleri de var. Ağzı da var. Bak. Kuyruğu. Kuyruğu.
Burada.
Orada. Gözleri orada.
Burada.
Selim, nasıl yakaladık bu balığı ya? Oltayı attık. Yemi de taktık. Tık yakaladık. Yemi yerken tık vurduk, yakaladık. Tamam dedem. Sen büyüyünce ben seni götüreceğim ama, tamam mı?
Balık.
Balık. Şahane balık. Şahane balık.
Balık.
Ne onun adı ne? Çupra. Çupra balığı. Söyle bakayım. Çupra balığı.
Çıka. Balık.
Çupra balığı. Evet.
Balık.
Çok büyük balık yakalamış dedesi. Selim'e yakaladım ben onu. Evet.
Ye.
Yiyeceğiz, akşama yiyeceğiz. Ham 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 yapalım, yiyelim. Tamam Selim.
Bik bik.
Hı.
Biki.
Akşam bitecek o, yiyeceğiz onu. Tamam.
Balık.
<laughs> Büyük balık.
Balık.
Dede yakaladı büyük balığı. Hoppa. Kuyruğu da var ya kocaman. Dişleri var, gözü var.
Dişi.
Evet.
Diş.
Hı hı. Tamam.
Diş. Diş.
Diş, kuyruk, gözleri, soluncakları. Hı hı. Çok büyük, çok.
Kuyruk.
Kuyruğu var. Başka? Gözleri var. Dişleri var. Büyük balık.